2019'da yapay zeka ile ilgili bir girişimimize başladık. 2025 itibariyle de platformu şu anda sahada lansmanını oluşturduk ve koşturuyoruz. Girişimci bir şeyi inşa etmek, başarmakla ilgili bir şey, bir his yani. Bu çocukluktan gelen bir duygu. Bir işletmenin bütün operasyonel süreçlerini yapay zeka çözümleriyle yönetmesini sağlayacak platform diyoruz biz aslında buna. Çok faydalı bir süreç oldu bizim için de ve ülkemiz için de. Çünkü nihayetinde ülkemizin kendisinin geliştirmiş olduğu bir teknoloji, kendi ekibinin geliştirmiş olduğu, Türklerin geliştirmiş olduğu bir teknolojiden bahsediyoruz. İşletme olarak hedefimiz dünyanın sayılı yapay zeka firmaları haline gelebilmek. Bu önemli bir hedef. Genç girişimci arkadaşlara tavsiyeler, okumalarını iyi yapmaları lazım. Öğrenmeye devam etmeleri gerekiyor. Sabır bu anlamda çok önemli.
İş Dünyasında Girişimci Gençler. Pazar günü Ülke TV'de.